Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Evet, bir daha e, giyilebilen dövmenin nasıl giydiğini göstermek için sizinle kamera karşısındayım. Bu sefer kendimde kullanıyorum. Şimdi birkaç tane önemli notu söylemek istiyorum. Bazen buralarda e, ip falan çıkıyor. İp çıkarsa bunu böyle çekerseniz bu yırtılır veya kaçar. Bunun ipini kesmenizi, makasla kesmenizi tavsiye ediyorum. Benden alanlara bu anlatıyorum arkadaşlar. E, bunu niye anlattığımı herkes sorar belki. E, bu şekilde elinizi koyuyorsunuz. Sonra hepsini yukarı çekiyorsunuz. Sonra e, bu şekilde yukarı doğru şöyle çekiyorsunuz. Sonra şöyle tişörtünüzü ayarlıyorsunuz. Şunu da böyle düzeltiyorsunuz. Ee, şuralara tabii kol kol saati takarsanız gerçekten on numara duruyor. Evet, yine söylediğim gibi gerçekmiş gibi duruyor. Şu şekilde. Evet, karşıdan gerçekten gerçekmiş gibi duruyor. Benim bu fikrim, kim ne derse desin. Uğur Taki Tattoo'dan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, şöyle daha yakından şöyle çekirsek. Evet. Uğur Taki Tattoo'ya herkesi beklerim. Çıkın çıkın gelin.